Kasanın standart ölçüleri iki yüz, dört yüz elli, üç yüz otuzdur. otuz sekiz panelin özellikleri geriye dönük bin işlemi hafızasına kayıt eder. Hırsızlık açısından müşteri şifresi, master şifresi, el terminali veya anahtar ile açıldığı bilgisini öğrenebilirsiniz. Bu kayıtları görmek ve bilgisayara kayıt etmek için ayrıca el terminali almanız gerekir. Kasanın pili bitmesi durumunda panelin sağ tarafında bulunan U S B girişine el terminali kullanarak kasaya dışarıdan güç verilebilir. Tuş takımı aydınlatmalıdır. Misafirleriniz karanlık bir ortamda rahatça şifreyi girmesi için kolaylık sağlar. Kasamızda standart olarak iç aydınlatma ve halı flex bulunur. Kolay montaj yapmanız için pil ve montaj vidaları ile sevk edilir. Kasanızın istediğiniz R A L, renk ve ölçüde üretim yapılabilir. Bunun fiyat farkı için lütfen temsilcinizle görüşünüz.